Değerli basın mensupları, bir Diyanet İşleri Başkanı var ki akıllara zarar. Adam kendini resmen Şeyhülislam sanıyor.
Bir dakika kardeşim. Diyanet İşleri Başkanlığı bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasıyla, anayasaya göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Diyanetle ilgili işlerinden sorumlu Reisül Ulema, yani Diyanet Reisi. Sen Osmanlı'da buna Şeyhülislam denmiş, Selçuklu'da bilmem ne denmiş, bunun önemi yok. Ha beğenmiyor musun? Kaldır kardeşim Diyanet'i o zaman, teklif ver, getir. Ama caminin içindeki vaaza da karışmayacaksın sonra. Ya kardeşim sizin ezanda kulağı olmayan insanların ezanın hangi lisanıyla okunacağına dair hüküm verdiği bir ülke haline gelmiş burası. Namazda gözü olmayan adamların namazın içerisinde nelerin konuşulması gerektiğini, kimlere dua edilmesi, kimlere edilmemesi gerektiğiyle ilgili dikte ettiği bir duruma gelmiş durumda. Yani bunlar kabul edilebilir mi ya? Dinleyelim şimdi.
Geçtiğimiz Cuma günü Düzce Akçakoca Merkez Camii'nde okuduğu Cuma hutbesinde kadınların yüz, el ve ayakları hariç örtünmesi gerektiğini, kadınların, gençlerin erken yaşta evlenmesi gerektiğine dair bir şeyler saçmalamış.
Şimdi bunu burada bir durduracağım, buraya geleceğim. Bakın düşünün, ülkede Diyanet İşleri Reisi hicap ayetlerini okuyor. Kapanmayla ilgili. Buna saçmalık diyor. Bak ben tam bir senedir söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüsü konumuna gelmiş, dünyada olan bitenden, dine diyanete dair, sokağa dair zerre alakası olmayan entelektüel hikayesi Lut Gölü'nün bile altında olan bu şahısta çok büyük cevherler var. Ama anladığım kadarıyla mecliste Cumhuriyet Halk Partisi'nin muarızı olan partilerin bu Deniz Efendi'nin üzerine oynaması gerekirken çok fazla onun üzerine gitmediklerini, ondaki cevheri ortaya çıkartamadıklarını düşünüyorum. Diyanet İşleri Başkanı Müslümanlara söylüyor. Ayet-i kerime o. Ne saçmalaması. Ya siz kelime-i tevhid bayrağını, kelime-i tevhid yazılı flamayı gördüğünüzde sarımsak görmüş vampire döndünüz. Mahkemede kapıyı alan adamlar çıktı içimizden. Halbuki günde beş kez biz ezanı Muhammedi'nin içerisinde, kelime-i tevhidin içerisinde geçen hususlara hem de şahitlik ederek dinliyoruz zaten. Hem la ilahe illallah'ı dinliyoruz, hem Muhammeden Resulullah'ı dinliyoruz ezanı Muhammedi'nin içinde, hem de şahitlik ettiğimizi dinliyoruz.
Ya bu akıl tutulması değilse nedir? Evet, Deniz Efendi'nin bu söylemlerine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan Saadet Partisi milletvekilleri Ahmet Davutoğlu, ne diyorsunuz bu adama? Çıkıp iki tane de buna celallenseniz ya, konu Recep Tayyip Erdoğan olduğunda içinizdeki kini ortaya koyabilmek için damat diyerek hemen başladığınız cümlelerin en azından onda bir şiddetinde iki kelam edip haddini bil lan, onları Müslümanlar için Allah emir verdi. Diyanet İşleri Başkanı da hicap ayetlerini anlatıyor. Sen zaten bu konularla ilgili eğer de dinde, diyanette gözün yoksa seni ilgilendirmiyor deseniz de duysak ya. Yok, tık yok. Hani şahitlik ediyordunuz Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Seçimlerden sonra her şeyin garantisi sizdiniz. Sizin olduğunuz yerde bu cümleler edilemezdi. Ağzınızdan tek kelam çıkmıyor şimdi. Şimdi bunu bir kere daha getireceğim ekrana. Şurada kalmıştık. Buradan devam etsin.
Düzce Akçakoca Merkez Camii'nde okuduğu Cuma hutbesinde kadınların yüz, el ve ayakları hariç örtünmesi gerektiğini, kadınların, gençlerin erken yaşta evlenmesi gerektiğine dair bir şeyler saçmalamış. Diyanet'in sınırsız bütçesiyle saltanat süren bu hadsiz adam, anayasamıza göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olduğunu unutmuşa benziyor. Unuttuysan hatırlatalım Ali Erbaş. İnsanların giyimine, yaşam tarzına, kaç yaşında evleneceklerine telkin ve tavsiye yoluyla dahi karışamazsın. Haddini bil. Burası Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye'de kadınlar kaç yaşında evleneceklerine kendileri karar verebilirler. Türkiye'de kadınlar siz istiyorsunuz diye dört duvarın arasına sıkışıp kalmazlar.
Ne diyor? Burası laik, demokratik, sosyal hukuk devleti. Ne demek laik? Dinin devlete, devletin de dine karışmadığı. Ama sen devlet olarak dinin ne söylemesi gerektiğini Cumhuriyet Halk Partisi'nin sözcüsü olarak o kürsüden bize çemkirerek anlatıyorsun. Kardeşim, laiklik varsa sen bir partinin sözcüsü olarak hicap ayetleriyle ilgili söylenmiş söze nasıl saçmalık dersin ya? Sen kimsin ya? Kimsiniz kardeşim siz? Asıl laiklik varsa senin çeneni kapatman lazım.
Asıl bu ülkede laiklik olsaydı senin çeneni o zaman kapatman lazımdı. Kadınlar dört duvarın arasına sıkıştırılamazmış. Beylik laflar ya, şu adamın iki satırlık müktesebatı varsa ceketimi alıp gideceğim, dağda yaşayacağım ya. Yok. Lan kadınlara başörtüsü takıyor diye dünyayı zindan eden, üniversiteye sokmayan, kamu kuruluşlarına sokmayan, elinizde yetki olsa sokaktaki otobüse bindirmeyecek olan sizsiniz. Ne hemşire olabildiler, ne doktor olabildiler, ne öğrenciliklerini üniversitede başörtülü olarak yapabildiler. Kadınları dört duvarın arasına sokuyordunuz da sırf başının örtüsünden dolayı kadın dört duvarın arasına hapsedilemez diye kanun çıkartıldığında yanınızdaki Ertuğrul Özköklerle beraber dört yüz on bir el kaosa kalktı diye manşetler atıp Anayasa Mahkemesi'nin kapılarında Başkanınız Kemal Kılıçdaroğlu da dahil olmak üzere ilgili yasayı iptal ettirebilmek ya da bu konularla atılmış diğer adımları iptal ettirebilmek için elinizden gelen her şeyi yapmış adamlarsınız siz. Hiç utanmanız yok mu ya? Ne alakası var Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetle bilmem neyle falan konunun? Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette hicap ayetlerini yok mu kabul edeceğiz? Ha, uygulamayabilirsin. Ladiniyim diyebilirsin. Hristiyanım diyebilirsin. Bu seni ilgilendiren bir şey değil. Akçakoca'daki o yüzden camide söylemiş bunu. Kim gider camiye? Müminler gider. İnananlar gider. Hristiyanın, Yahudinin camide ne işi var? Ateistin camide ne işi var? Mümin gidiyor. E mümin içinde hicap ayeti açık zaten. Ya bunlar maalesef din bunların hiçbir şeyine telkin yoluyla dahi olsun bir şey söylemeyecek. Musaf'ı asacağız arkaya. O orada duracak. İçini dahi açıp okumayacağız. Hiçbir şekilde inandığımızla amel etmeyeceğiz. Sırtında kitap taşıyan merkep gibi yaşayacağız. Ama onlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin kürsülerinden istedikleri gibi dine müdahil olabilecekler. Yürüyün gidin ya. Partilere söylüyorum, bu adamda çok cevher var. Bunun üzerine oynamak lazım. Bunun üzerine oynamak lazım. Çünkü gerçek Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu temsil ediyor. Gerçek Cumhuriyet Halk Partisi'ni Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu sözcüsü temsil ediyor. Şimdi aynı kafa, şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var ya, şimdi durup dururken buraya getirdim bağladın. Al buyur.
Erdoğan, Filistin ve İsrail sorununu bir iç politika malzemesi yapabilmek için bir uluslararası sorun olmaktan çıkarıp din savaşları haline getirmeye çalışıyor.
Duydunuz? Yani Amelekler diyorlar, Goyim diyorlar, vaat edilmiş toprak diyorlar, diyenlerin tamamı İsrailli, kabinenin bakanları, arz-ı mevut kavramı diyorlar, Amanoslara kadar geleceğiz diyorlar. Her bir şey söyleniyor. Hristiyan kültürüyle birlikte bunlarla mücadele edilebileceğini Amerikan Kongresi'nde haykırıyorlar. Ama din savaşı çıkartmak isteyen Erdoğan. Ya saçını taramaya ayırdığın vakit kadar şu videoları izle ya. Saçını fön çektirmeye ayırdığın vakit kadar dünyada olup biteni varsa öyle bir müktesebatın anlayabileceğin sitelere gir, haber kaynaklarına gir, neler olup bitiyor bir anlamaya çalış. İki fön çekmiş, bir kıyafet giymiş, kendisine yirmi üç Nisan'daki müsamere çocukları gibi bir takım belletilmiş bilgilerle çıkmış Cumhuriyet Halk Partili'nin sözcülüğünü yapıyor bu adam. Vah ki vah.